Masörlük sanatı ile ilgili öğrendiğim
Masörlük sanatı ile ilgili öğrendiğim
bütün pratik ve teorik bilgileri
bütün pratik ve teorik bilgileri
en iyi şekilde uygulayacağıma,
en iyi şekilde uygulayacağıma,
mevcut bilgilerimi arttırmak için
mevcut bilgilerimi arttırmak için durmadan
durmadan yenilik ve tekamülleri takip edeceğime,
yenilik ve tekamülleri takip edeceğime,
tıp meslekleri andı içenlerle,
tıp meslekleri andı içenlerle,
masörlük andı içenlere
masörlük andı içenlere
ilgili bilgilerimi
ilgili bilgilerimi
herhangi bir karşılık almaksızın öğreteceğime,
herhangi bir karşılık almaksızın öğreteceğime,
bunun dışındaki kimselere öğretmeyeceğime,
bunun dışındaki kimselere öğretmeyeceğime,
hangi mekanda olursa olsun
hangi mekanda olursa olsun sanatımı
sanatımı insanlara yardım için kullanacağıma,
insanlara yardım için kullanacağıma,
kasıtlı olan bütün kötülüklerden kaçınacağıma,
kasıtlı olan bütün kötülüklerden kaçınacağıma, din, mezhep, milliyet, ırk,
din, mezhep, milliyet, ırk, cinsiyet farkı gözetmeksizin
cinsiyet farkı gözetmeksizin
karşımdakinin kendi isteğiyle de olsa
karşımdakinin kendi isteğiyle de olsa
vücudunu kötüye kullanmaktan
vücudunu kötüye kullanmaktan
şiddetle kaçınacağıma,
şiddetle kaçınacağıma,
gerek sanatımın icrası,
gerek sanatımın icrası,
gerekse sanatımın dışında
gerekse sanatımın dışında
insanlarla münasebetteyken
insanlarla münasebetteyken
etrafımda olup bitenleri,
etrafında olup bitenleri,
görüp işittiklerimi
görüp işittiklerimi
bir sır olarak saklayacağıma,
bir sır olarak saklayacağıma,
tıp mensupları ve meslektaşlarımla
tıp mensupları ve meslektaşlarımla
en iyi münasebet içinde olacağıma,
en iyi münasebet içinde olacağıma,
inandığım tüm değerler huzurunda
inandığım tüm değerler huzurunda hayatımı, sanatımı
hayatımı, sanatımı tertemiz koruyacağıma,
tertemiz koruyacağıma,
namus ve şerefim üzerine
namus ve şerefim üzerine And içerim.
and içerim.